Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tanıtım videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Güzel bir tanıtım videosu hazırladım. Başta tabii ki onu izlediniz. Şimdi formalarımızı ve de şeyi izleyeceğiz. Hangi kulüpte ismimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi ona bir bakalım. Ve arkadaşlar ekrana gördüğünüz gibi İngiltere Premier Lig'e kurdum. Direkt tıkladığım an oyun ismimi çıkacak. Onun için geri sayım yapalım. üç, iki, bir, bum. İşte karşınızda kulübümüzün adı Üstün F C oluyor arkadaşlar. Leicester City'nin üzerine kurdum. Ve güzelce akacağız. Direkt şöyle bir gerisine bir işaretleyelim. Formamız bir bakalım. Formamız X A bu. Deplasman bu arkadaşlar olacak. Güzel bir forma tasarımı oldu. Tabii ki birazcık dandik de olabilir ama bir dahaki seneye daha da güzelleştireceğimize inanıyorum. Şimdi stadyumda Üstün Arena yaptım.
Bir arkadaşlar. Oyun planı gerekiyor zaten, oyuncular hazır var. Çağlar falan diye. Bir başlangıç diyelim. Oyun içindeki görüntümüzü izleyelim. Zaten tanıtım videosu olduğu için maçı oynamayacağım. Evet arkadaşlar, stadyumumuz bu.
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
Üstü arenada çıkıyor.
These are indeed conditions for the beautiful game.
Birazcık şey izleyelim. Burası güzel bir görüntü.
The backdrop here, picturesque, idyllic. No doubt one of the best days of the footballing calendar, and has added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
Direksiyon bir başlat ve durdur. Pozisyon tekrarından bir bakalım.
Shirt sleeve order, very much the dress code.
Bakın Schmeichel işte arkadaşlar karşınızda kaleci forması, böyle bir dizaynı var.
This must be amongst the favourite arenas of supporters all over the world. It really does have a very special feel to it.
Schmeichel üzerinde bir izleyelim. Çağla'nın üzerinde güzelce bir Çağlar Söyüncü'nün forması.
Action has already started. Jim, who do you pick out as the telling individual today? Well, Radamel Falcao is the one.
Gereken gereken Çağlar işte.
He's been blessed with an awesome array of, of finishing skills.
Bence formalar güzel.
Then when you factor in his, his stealthy movement and his instinct for position, you end up with a lethal, lethal option.
Belki bu diğer forma olacak. İkinci formamız, deplasman formamız olacak. Amblem de güzel bence. Kara panteri anımsatan bir şey yaptım.
He'll be looking for a goal or two.
Sarı, siyah ve kırmızı renkli olursa bir de beyaz aroması olacak. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Formayı arkadaşlar beğendiyseniz umarım beğenmişsinizdir. Çünkü rastgele kendimce bir forma hazırladım. Başlangıçtaki klibi gördüğünüz arkadaşlar, güzel bir klipte hazırladık. Hep birlikte arkadaşlar yoruma hep birlikte kükleyelim yazıyoruz. Yorumlarda buluşuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlarda hep birlikte küklüyorum, kükleyelim. Evet arkadaşlar, açıklamada hep birlikte kükleyelim yazıyoruz. Yorumunuzu okuyacağım. Ekranda gördüğünüz bir sonraki önceki videoya, yani bu sabah gelen PES iki bin yirmi bir genel bakış videosu var. Onu izleyebilirsiniz. Diğer taraftan da kanalıma abone olma butonu var. Abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Back from the dead.